Ben şeye geleceğim. Yani kimlere alkol bağımlısı denir veya kimler e, alkoliktir e, veya kimler alkol bağımlısı olmaya adaydır diye bir soru sorabilirse, çünkü bu daha da önemli.
Evet. Tabii.
Yani e, malum yaygın toplumda kullanılıyor. Yani e, bazı ülkelerde tabii bu yasak ama bizim ülkemizde böyle bir şey yok.
Yasak.
E, yasak olmasına rağmen orada da alkol bağımlıları var. Yani yasaklamak da aslında çok fazla çözüm yolu değil ama e, kimler bağımlıdır veya müpteladır, alkol bağımlısıdır?
Evet.
Yani sabahtan kullananlar mı?
Şunu söyleyebiliriz. Evet.
E, işte ne bileyim e, birden bıraktığında krize girenler mi? İşte babasında alkol bağımlısı olup işte çocuğu erkek erkek çocuğu kullandı o da mıdır gibi böyle akşamcılar mı? Bir sürü tabirler var.
Tamam. Konuyu açmak açısından bir cümleyle söyleyelim. Bağımlılık yapma özelliğine sahip bir maddeyi kullanan ve bağımlı olmaya yatkın kişilik özellikleri taşıyan ve sosyal çevre tarafından da bağımlılığın sürdürülmesine zemin hazırlandığı zaman bir kişi bağımlı olabilir. Ama hiç kimse sokağa düşmedikçe, alkol yüzünden yerlerde sürünmedikçe bağımlı olduğunu kolay kolay kabul etmez. Tıp mensuplarının en büyük problemi alkol sorunu olan insanların kendilerinin bu sorunlarını küçümsemeleridir. Genel olarak karşımıza geldiklerinde yanlış anlama doktor, ben alkol bağımlısı değilim diyerek söze başlarlar. Alkolik değilim derlerdi eskiden. Biz alkolik sözünü bıraktık. Ondan sonra alkol bağımlılığı sözü biraz daha cazip geliyor. Bu ben alkol bağımlısıyım diyen ve tedavi sırasında birçok kazanım elde eden insanlar söylüyor, biliyor bunun ayıp bir şey olmadığını, çekinilecek bir şey olmadığını, hatta bunu inkarın insana birçok şey kaybettireceğini öğrenince insanlar bunu rahatlıkla kabullenip söyleyebiliyor. Ama genel yaklaşım yanlış anlama doktor, ben alkolik değilim yaklaşımıdır. Dediğiniz gibi kime diyeceğiz? Her akşam bir küçük rakı içen insan, ben adam gibi içiyorum, hiç kimseye de zararım yok, benim alkol problemim yok diyebilir. Ama bu kişi günün birinde o bir küçük rakıyı almadığı zaman bir hafta içinde bir yoksunluk krizi içine girebilir. Bunu hiç bilemeyebilir. Ya da alkol bağımlılığının birçok belirtisi oluştuğu halde fizyolojik bağımlılık oluşmamışsa ileri düzeyde yoksunluk olmaz. Yoksunluk olmayınca da ben alkol bağımlısı değilim çünkü istediğim zaman bir ay süreyle hiç içmiyorum diyebilir. Gerçekten bu kişide yoksunluk sendromu yoktur, fizyolojik bağımlılık belki yoktur ama bu onun alkol sorunu olmadığını göstermez. Biz meslektaşlarımıza yaptığımız küçük tavsiyeler var. Bilimsel kriterler bunu kime alkol bağımlısı diyeceğiz diye Çok basitleştirmiştir. Amerikalıların meşhur D S M dördünde teşhis kriterleri var. Yani alkol kötüye kullanıcısı kim? Kullanım bozukluğu olarak. Alkol bağımlısı kim? Bunun uzun uzun teşhis kriterleri var. Ama hatırda kalmıyor onlar. Biz meslektaşlarımıza hangi branşta hekim olurlarsa olsunlar, poliklinik şartlarında sorabilecekleri dört soruyu tavsiye ediyoruz ki bu soru tabii Ewing isimli bir batılı araştırmacının çok işe yarayan tarama, epidemiyolojik taramalarda da kullanılan dört sorusudur. Mesela bir kişi kendi kendine de bunu sorabilir. Kesi diye soruların ilk harfini alarak ilk harflerini birleştirirsek kesi çıkar. K şu, hiç alkolü kesme ihtiyacı duydunuz mu? Yani bir insan ben ya bu alkolü galiba biraz fazla ileriye götürdüm. Alkol yüzünden de bir takım sorunlar yaşamaya başladım. Bunu kessem daha iyi olur mu diye hiç kendi kendine sormuş mu? İki, alkol kullanma yüzünden sık sık alkol aldığı için çevresi tarafından eleştirilmiş mi? Kesinin E'si, eleştiri. Kendini suçlamış mı? Alkol almış, ertesi gün işe gidememiş. Yahut alkol almış, hocanın anlattığı dersi dinleyememiş. Yahut alkol yüzünden sürekli olarak evde huzursuzluk çıkmış ve dolayısıyla kendinde içme davranışı bir suçluluk duygusu ortaya çıkarmış mı? Kesinin S'si. İyi kaldı, kesinin iyisi. Bu da sabah ilk akla gelen şey alkol almak ya da ilk yapılan şey al- alkol almak olmuş mu? Sabahçı dediğimiz insanlar kalkar kalkmaz alkolle mahmurluk çözerler ama bu şart değil. Sabah ilk kalktığında aklına alkol geliyor mu? Bu dört soruda Ewing diyor ki
Yani kesme, e, eleştiri alma, suçluluk duyguları ve ilk
suçluluk duygusu ve ilk yapılan eylem, ilk düşünce alkol mü? Ewing diyor ki bu sorulardan birine olumlu cevap verin. Evet, ben kesmem gerektiğini düşündüm ya da ben kendimi bu konuda suçladım ya da karım sürekli beni bu konuda eleştiriyor. Ya da sabah kalktığımda ilk aklıma gelen alkol oluyor. Bunlardan birine doğru cevap veren insanın alkol sorunu vardır.